Vietnam'da kötü söz söylemek, ağlamak ve ev süpürmek yasak. Evet, yanlış duymadınız. Lunar yılın ilk gününde bu tarz davranışları sergilemek bütün sene boyunca uğursuzluk getireceğine inanarak yasaklanmıştır. Lunar yeni yıl namı değer Tet Holiday. Bu Çin'in yeni yılına çok yakın ama Vietnamlılar kesinlikle çok daha farklı bir bayram olduğunu söylüyorlar. Bu sene 14 ile 22'si arasına denk geliyor. Şimdiden hazırlıklar başladı. Evler süpürülüyor, yemekler hazırlanıyor ve tercihen de yeni giysiler alınıyor. Şeftali ağaçları evlere taşınıyor. Şeftali ağacı özellikle kuzeyde kutsal kabul edilen bir ağaç ve onların inanışına göre eğer şeftali ağacınız Tet'in birinci gününde açarsa tüm dileklerinizin kabul olacağını gösteriyor. Dökülürse bu bütün sene yaşadığınız sıkıntıların gideceği anlamına geliyor. Şeftali ağacınızın yaprakları açmazsa da istediğiniz şeyler için bir sene daha sabretmeniz gerektiğini işaret ediyor. Tet Holiday Vietnamlılar için yılın en önemli zamanı. Kalabalık aileler bir araya geliyor, birlikte yemek yiyorlar, yeni giysiler giyiyorlar ve sembolik de olsa birbirlerine kırmızı zarf içinde para hediye ediyorlar. Sizi önden bir bilgilendirmiş olayım diye anlattım Tet Holiday'i. Yoksa bugünün konsepti Sapa'daki favori mekanlarım. Tırmanıştan döndüğüm için artık dinlenme günlerindeyim ve bir günümü nasıl geçiriyorum size onu göstermiş olayım. İlk durağımız Banh Mi 911. Benim buradaki favorilerim normalde ızgara tavuk ve sapa mantarı. Ama bugün tofulu olanı deneyeceğim. Diğer favorilerim de mısır koçanıyla coleslaw salatası. İçeceklerden de favorim sıcak zencefil çayı. Bunu sipariş ettim. Siparişlerim geldi. Soya soslu tofulu banh mi, mısır koçanları, zencefil çayım. Normal bir acı. Bu da ev yapımı bir acı. Gerçekten acı. Bana afiyet olsun o zaman.
Her zamanki gibi yine harika bir banh mi'ydi. 130 bin Vietnam dongu verdim. Yani yaklaşık olarak Türk parasıyla 200-210 liraya falan denk geliyor. Bu rakam kahvaltı için çok uçuk bir rakam. 50 bin Vietnam dongunun altına da çok rahatlık karnınızı doyurabilirsiniz. Ben sadece burası sevdiğim bir mekan ve biraz geçe kaldım. Böyle güzel bir kahvaltı yapmak istediğim için burayı tercih ettim. Bunlar dün yoktu. Tet için hazırlıklara başlamışlar. Çok güzel geçeceğe benziyor ya. Daha 4 gün var. Ona rağmen her yer süsleniyor. Favori kahvecime de geldik. Legeko. Burada her zaman çok güzel tatlılar oluyor. Özellikle bu tutku meyvesi mi? Tutku meyveli muz. Ya bunu nasıl çevireceğim? İşte bu çok güzel. Hindistan cevizi kahvem geldi. Kavrulmuş Hindistan cevizi parçacıkları var. Bir videomda bahsetmiştim. Banh Hat Ye. İncecik bir hamurun içinde kestane dolgusu var. Çok tatlı değil. Çok güzel bir ara öğün. Böyle içi böyle. Sade kahveyle çok güzel oluyor.
Ardına bakma Mecnun.
Kader almaya mı geldi beni benden?
Bunu bir daha sorma Mecnun.
2026 yılı 12 hayvan takvimine göre at yılına denk geliyor.
Neden at mı var arkamda?
Atın elementi ateş olduğu için enerji, cesaret, özgürlük ve bağımsızlığın yılı. Yani 2026 sembolik olarak hızlı değişimlerin, bağımsızlığın ve cesur kararların yılı olarak görünüyormuş. Aa, kapanmış. Saat erken olmasına rağmen bugün kapanmış. Neyse ki arşivde bir videom var. Onu eklerim. Sizi o görselden mahrum bırakmam. Şöyle servisimi alıyorum. Asıl bağımlısı oldu bu. Böyle acı sosun içine yatırılmış. Muhtemelen bunlar kurutulmuş mantar. Çok lezzetli. Bunu böyle çorbanın içine biraz karıştıracağım. Çok basit. Şu inek eti. Burada yeşillikler var. Güzel lezzetli bir et suyu. Bir de noodle'lar. Yani bizim yiyemeyeceğimiz, bize uzak olan hiçbir lezzet yok şu sofranın üzerinde. Lime özellikle acıya çok yakışıyor. Bu acıyı nötrlemek için epeyce bir lime sıkıyorum.
Bir kase pho 50 Vietnam dongu. Ne ediyor? Belki 90 lira falan ediyordur. Ve gerçekten çok doyurucu, çok güzel bir öğün. Hem lezzet olarak doyuruyor, hem fiziksel olarak doyuruyor. Henüz gün batmadı ama sisten dolayı biraz karanlık görünüyor. Vietnam'a gelmeden önce benim de bazı endişelerim vardı. Çünkü çok fazla gıda zehirlenmesi videosu görüyorum. Çok şükür hiçbir mide bağırsak sorunu yaşamadım. Gıda mühendisi arkadaşlar çok daha iyi bilirler tabii ki. Ben pişen gıdalardan çok fazla korkmuyorum. Tezgahların ya da ürünlerin eski görünmesi pis olduğu anlamına gelmiyor. Aksine ben böyle çok süslü tezgahlarda satılan soğuk mezelerden ya da soğuk sandviçlerden çok daha fazla korkuyorum. Pişen şeyler beni pek endişe ettirmiyor. Damak tadı olarak da bize çok uzak şeyler değil. Ama ben seçici bir yiyici değilimdir. Yani genel olarak biraz daha açık fikirliyimdir. Yediğim çoğu şeyden hani tiksinmek bir yana çok fazla keyif alıyorum. Severek yiyorum. Tayland'daki pazarlarda kurt, solucan, pişmiş böcekler, timsah eti gibi ekstrem şeyler görürdüm. Ama buradaki gece pazarlarında öyle yemekler görmüyorum. Gıda zehirlenmesi videolarından sonra en çok gördüğüm videolarda Vietnam'da köpek eti yendiği ile ilgili videolardı. Bunların çoğu esasında clickbait amaçlı. Vietnam'da köpek eti yenmiyor mu? Tabii ki yeniyor. Ama bunun çıkış noktası kültürel değil, aslında bir zorunluluk. Vietnam uzun yıllar işgal altında olduğu için insanlar bulabildikleri bütün protein kaynaklarını tüketmek zorunda kalmışlar. Hanoi ve civarında insanlar artık köpekleri evcil hayvanları olarak gördüklerinden beri köpek eti yemek pek çok Vietnamlı tarafından da hoş karşılanan bir davranış şekli değil. Tabii ki de hala işte küçük kasabalarda, daha kapalı kültürlerde devam ediyor. Bizim de yaşadığımız yerdeki insanların normallerine saygı duymaktan başka bir çaremiz yok. Bunun tiksinilecek ya da aşağılanacak bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Yemezsin ve geçersin. Bu kadar basit. Şimdi sim kartımı yeniledim. 150 Vietnam dongu karşılığında. Yaklaşık olarak 250 liraya denk geliyor. Hiç e-simle falan uğraşmayın. Direkt fiziksel sim kart alın. Konuşma ve SMS yok. Sadece internet var ama işinizi görüyor. Bir de e-sim'e göre özellikle şehir dışındaki yerlerde daha iyi çekiyor. Öyle bir avantajı var. Ama havalimanından almayın. Biz ilk sim kartlarımızı havalimanından 400 Vietnam dongu gibi bir şey almıştık. Kötü bir tecrübe olmuş oldu. Bu arada ben uzun zamandır Vietnam'da olduğum için sanki böyle benim bildiğim her şeyi herkes biliyormuş gibi varsayıyorum. O yüzden Vietnam'la ilgili merak ettiğiniz şeyler varsa lütfen yorumlara yazın. Hem sizin Vietnam'la ilgili merak ettiğiniz şeyleri cevaplamış olurum. Hem de benim için sonraki videolarda nasıl bir yol izlemem gerektiğiyle ilgili fikir vermiş olur. Videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de abone olursanız çok sevinirim. Çünkü istatistiklere göre izleyenlerin sadece %30'u abonelerim. Yani gelip izleyip kaçıyorsunuz arkadaşlar, ayıp oluyor. Herkese şimdiden destekleri için çok çok teşekkür ediyorum.